Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizinle arkamda gördüğünüz makyajlı Skoda Kamiq'i inceleyeceğiz. Bu yıl makyajlandı ve hemen taze taze bana da teste geldi. Şu anda sıfır kilometrede ilk kez ben deneyimliyorum otomobili. Güzel bir fırsat oldu. Skoda Türkiye'de teşekkür ediyorum. Güzel değişiklikler var. İsterseniz gelin biraz daha yakından bakalım. Kamiq'in ön tasarımına baktığımızda makyajla birlikte gelen yenilikler neler? Bu far grupları yine aynı. Burada L E D sis farları eklenmiş. Bunlar güzel bir eklenti. Özellikle viraj aydınlatma konusunda çok avantaj sağlıyorlar. Olmazsa olmaz bence. Yani otomobillerde ben tercih etmeye çalışıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum buna. Aynı zamanda buradaki difüzörü görüyorsunuz. Bu da ortada şöyle detaylar eklenmişler. üç bölümlü hale dönüşmüş. Biraz da sportif gözüküyor. Bu arada paket olarak da Elite, Premium ve aynı zamanda artık Türkiye'ye Monte Carlo donanımıyla geliyor. Monte Carlo'lar bir nokta beş litrelik motor hacmiyle geliyorlar. yüz elli beygirlik motor. Burada ise benim test ettiğim bir sıfır olan e, turbolu e, ve yüz on beş beygirlik model. Eskiden yüz ondu, artık yüz on beş beygire çıktı makyajla birlikte. Güzel bir performans artışı. Performansla sürerken biraz daha değinirim ama güzel bir performansı var. Hakikaten beni şaşırttı. Ayrıca far grubunda da biraz değişiklikler var ama çok dikkat çekmiyor. Neler? Burası biraz daha incelmiş. Burası biraz daha genişlemiş. Daha iyi bir dizilime kavuşmuş. Biraz daha teknolojik, daha modern duruyor aslına bakarsak. İsterseniz biraz kaputunu da açayım, motoru da göstereyim. Kartepe'de epey soğukmuş. Yani aşağısı on altı derece diyor ama burası <laughs> biraz soğuk. Motor da sıcakmış. Şöyle kendimi bir ısıtayım. Oo evet, güzel bir bölümümüz var burada. Tabii tertemiz şu anda, dedim ya sıfır kilometre bir araç olduğu için burası da tertemiz. üç litre, özür dilerim, üç silindirli bir litrelik bir motor. yüz on beş beygir, iki yüz Newton metre torka sahip, iki bin devir üç bin beş yüz devir aralığında bu tork değerini sunabiliyor. Dolayısıyla da düşük yakıt tüketimiyle gezebiliyorsunuz. İstanbul'dan yüz kırk kilometre saat hızla otobandan, ücretli yoldan geldik Kuzey Marmara'dan ve yaklaşık yedi litrelik bir tüketim var. Bence gayet güzel bir değer çünkü bu otomobil aynı zamanda rodajla, yani aslında bu altı buçuklara düşer diye tahmin ediyorum ben biraz daha kullandıktan sonra. Burada yeterli, güzel, tertemiz bir alan var. İşte burada çok bahsetmelik bir şey yok. Motor sesi gürültüsünü de çok fazla duymuyorsunuz. üç silindirlerde titreşim olur. Titreşimi de şöyle çözüyor. Durduğunuzda otomatik hemen istop ediyor ve böylelikle aslında o titreşimi de duymamış oluyorsunuz. Zaten giderken o titreşim hissedilmiyor. Onu da söylemiş olayım. Yalıtımımız var burada. Motor sesini de çok fazla duymuyorsunuz. Duyduğunuz ses de sportif güzel bir ses oluyor.
O yüzden seviyorum ben bu üç silindirli motorların sesini. Otomobilin biraz da boyutlarından bahsedeyim. dört metre yirmi dört santimlik bir uzunluğu var. bir yetmiş dokuzda genişliği var. Yani aslında çok büyük bir otomobil değil. Zaten B S U V'de konumlanıyor ama iç yaşam alanı beni gerçekten şaşırttı. Çünkü ben önceki Kamiq'i kullanmamıştım. Çoğu Skoda modelini kullandım ama Kamiq'i kullanma fırsatım olmamıştı. Ben yaşam alanını, o geniş ferah alanını çok sevdim gerçekten. Dolayısıyla kesinlikle küçük hissettirmeyen bir otomobil, onu söyleyebilirim ama sürerken tabii çok konforlu, çok rahat kullanabiliyorsunuz boyutlarından kaynaklı. on yedi inçlik jantlar var. Böyle kapak detayları da var. Skoda bu detayları seviyor. Diğer otomobillerinde de kullanıyor. Yan tarafında da böyle görüyorsunuz çıta detayları güzel gözüküyorlar. Katlanır aynalar e, bulunuyor. Kör nokta yok bu modelde e, ama opsiyonel olarak çeşitli donanımlarda da eklenebiliyor sanıyorum. Tavan barları var. Bunlar fonksiyoneller. Güzel de gözüküyorlar. Siyah renkte tercih etmiş Skoda. E, hoş gözüküyor. Aynı zamanda bu e, donanımda opsiyonel olarak gelen cam tavan var. Cam tavan da harika bu arada. Onu da içeride zaten gösteririm. Ayrıca burada da depo kapağımız var. Skoda'nın Simply Clever özellikleri bulunuyordu. Onlardan bahsediyordum. Şöyle kendime tuttuğumda büyüteç özelliği de vardı bu buz kazıyıcıda. Fakat artık burada geri, geri dönüştürülmüş malzeme kullanılmış. Zaten hissediyorsunuz direkt. Hakikaten bu böyle bir leğeni bir şeyi eritip de bunu yapmışlar diyorsunuz. Bence güzel, ince düşünülmüş bir hareket. Bunları daha çok görmek istiyorum ben otomobillerde. Dolayısıyla kesinlikle yerinde bir karar olmuş. Zaten büyüteci çok fazla <laughs> kullanmıyorduk diye düşünüyorum. Pek çok kişi benimle aynı fikirdedir sanırım. Arka tasarıma geçtiğimizde burada da yine minik değişiklikler var. Hemen size şöyle notlarımı da çıkartayım. Skoda böyle bir belge yolladı. Güzel bir belge. Şimdi burada neler farklı hemen onları göstereyim size. Bu arka taraftaki bu difüzör. Burada tasarımını görüyorsunuz. Tıpkı ön taraftaki gibi aslında burada da üç tane bölüm eklemişler. Daha sportif gözüküyor. Ayrıca buradaki arka sis farlarının tasarımları da biraz değişmiş. L E D stoplar, sis farları. Yine burada da aslında tek parça gidiyordu eskiden. Burayı da iki parça haline almışlar. Onlar da güzel değişiklikler. Yani şöyle genel baktığımızda aslında çok büyük değişiklikler yok ama minik makyajlar, zaten makyaj dediğimiz şey de böyle güzel eklemeler yapmış otomobile. Onun haricinde ne özellikleri var diyecek olursanız arka geri görüş kamerası, önde ve arkada park sensörleri bulunuyor bu otomobilde. Ayrıca opsiyonel olarak bu donanımda elektrikli bagaj da sunuluyor. Önceden olmayan bir donanım. Yine makyajla birlikte eklenenlerden birisi. Ve burada dört yüz litrelik bir bagaj hacmi var. Güzel bir bagaj hacmi, yeterli bir bagaj hacmi. Alt tarafında stepnesi de bulunuyor. Ben bunu da seviyorum çünkü stepne gerçekten gereken bir şey. Zamanı oluyor, gerekiyor. altmışa kırk koltuklar yatabiliyor. Bagajı bin küsür litrelere çıkartabiliyorsunuz. Yine Skoda'nın sevdiğim detayları böyle bölümler var. Saklama alanları. Bunlar çok güzel. Kesinlikle çok güzel. Ya bayılıyorum. Mesela bakın böyle bir su şişenizi buraya atabiliyorsunuz. E, bagajın içerisinde savrulmuyor. Yine askılıklar var. Böyle güzel askılıklar. Bunlar da olmuyor yani. Diğer üreticiler koymuyor <laughs> bunları. Ee, burada güzel de bir pandizotumuz var. Dolayısıyla ben bu alanı güzel buluyorum ve seviyorum. Böyle bir de güzel ipi var. Buradan tutup kirlenmeden kapatabiliyorsunuz. Gelin içine bakalım.
İç tasarımına geçtiğimizde ise şimdi burada da kumaş koltuklar bizi karşılıyorlar. Güzel gözüküyorlar. Aralarında böyle alkantaramsı bir malzeme de kullanılmış. Gri renkte, o da çok güzel gözüküyor. Alanı biraz daha ferahlatıyor. Hemen burada neler var onları söyleyeyim size. Kapı içerisinde hoparlörleri görüyoruz. Güzel bir ses kalitesi var. Krom kapı kolları var. Arka kapılarda da krom olması yine çok güzel gözüküyor. Şık gözüküyor. Bu detaylar da yine krom detaylar bulunuyor. Ayrıca burada bilgisayarınızı, tabletinizi koyabileceğiniz bir bölüm. Aynı zamanda telefonunuzu koymak için yine ayrı bir bölüm daha var. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü e, hakikaten bunu kullanıyorum Skoda otomobilleri test ettiğimde. Bol bol da kullanıyorum, test ediyorum. O yüzden hani burada samimiyetime güvenebilirsiniz. Kol dayamamız var. Kol dayamaya şöyle bir bakalım. Nasıl tutuyor? Evet, gayet güzel bakın. Çok güzel şekilde kolumu buraya dayayabiliyorum. Yüksekliği güzel. Bardaklıklar biraz ufak ama e, işte işinizi görür e, en azından. Olması iyi. Burada iki tane tip C portu var. E, hızları da güzel bu arada ve etraflarında aydınlatma da var. Karanlıkta görebiliyorsunuz. Havalandırma menfezlerimiz de bulunuyor arka tarafta. Yüksek bir şaft tüneli var. Alışkın olduğumuz bir detay bu da zaten. Platformdan kaynaklı. Onun haricinde olay olan cam tavanımız. Müthiş bir cam tavan. Hakikaten bindiğimde tutuldum bu cam tavana. Çünkü bakar mısınız şöyle baş yüksekliğini göstereyim size. Cam tavan kafamın üstünde kalıyor. Yani normalde burada biter ve aslında bu yükseklik dezavantajını hissedersiniz. Cam tavanın bittiği noktada kalır kafanız. Ama bunda bakın çok güzel bir cam tavan uzunluğu var. Dolayısıyla gözümün gördüğü her yer camla kaplı ve çok güzel de bir parlaklık seviyesine sahip. Yani karartması çok fazla değil çünkü perdesi var. O yüzden bayıldım. Müthiş hakikaten. Burada aydınlatmalarımız var. L E D aydınlatmalar çok güzeller. Arka tarafta bazen unutabiliyor üreticiler. Burada unutulmamış. Askılarımız var. Yanlarda da var. Onlar da gayet güzel. Aynı zamanda perdesi var. Perdeyle de ön taraftan önden başlıyor, arkaya doğru geliyor. Bunu da güzel düşünmüşler. Niye diyecek olursanız şimdi perdeyi buraya koyunca burada bir kabarıklık oluyor. Baş mesafesini olumsuz etkiliyor. Bunun önüne geçmiş Skoda. Bu da güzel bir akıllıca hareket. Gelin öne bakalım bir de. Skoda Kamiq'in ön bölümüne geçtiğimizde şimdi burada da güzel bir alan bizi karşılıyor. Neler değişik? Birkaç tane minik değişiklikler var. Onlardan bahsedeceğim. Önceki modeli de test etmediğim için çok aşırı da hakim değilim. Otomobili bir çalıştırdım şimdi. Şu anda otomobilimiz çalışıyor. Ve burada hemen size şundan bahsetmek istiyorum. Benim eleştirdiğim bir özellikti. Diğer modellerde de yoktu bu. Artık burada fan seviyesi ayarını tuşlar olarak eklemişler. Normalde ne yapıyordunuz? Buradan menü tuşuna basıyordunuz. Ardından buradan fıt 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 düşürmeniz gerekiyordu. Ama artık buna gerek yok. Buradan seviyesini düşürebiliyorsunuz. Çok güzel bir hareket. Bununla birlikte tabii burada manuel el frenimiz devam ediyor. Artık bunlar e, makyaj değil de yeni bir modelde e, kalkar diye düşünüyorum. Onun haricinde güzel bir kol dayama var. İçerisinde yeterli alan var. Çakmaklığımız var ve üzerinde normalde gelmez artık ama böyle bir sigara e, yakma aleti var. O da enteresan olmuş. Onun haricinde küllüğümüz var.
Başka eşyalar da koyabilirsiniz. Bozuk para vesaire. Burada yine bardaklıklar bulunuyor. E, şarj ünitesi var. Kablosuz telefonunuzu şarj edebilirsiniz. İki tane tip C girişi var burada da. Ayrıca müthiş bir detay. Artık yavaş yavaş üreticiler bunu koymaya başladı. Burada tip C portu var. Ne işe yarıyor? Elbette siz bir dashcam dediğimiz bu güvenlik kameralarından kullandığınızda normalde ben mesela benim arabamda buradan burada kamera takılı, aşağıdan dolanıyor, buraya kadar kablo geliyor. Çok çirkin bir görüntü ama artık ne yapacaksınız? Buraya takacaksınız. Tip C kablosunu da buraya takıp olayı bitireceksiniz. Çok iyi düşünülmüş bir hareket. Bununla birlikte burada güzel bir ekranımız var ama ekran tamamen kadranı kaplamıyor. Monte Carlo donanımında aldığınızda ise işte o zaman tam kaplayan diğer o mesela Octavia'da gördüğümüz dijital kadrana sahip oluyorsunuz. Burada kablosuz Apple CarPlay var. Ekranın kalitesi çok güzel. Bunları değiştirdiler mi bilmiyorum ama çok kaliteli gerçekten. Güzel çalışan bir kablosuz sistemi var. Skoda Kamiq'in anahtarını da göstereyim size. Böyle bir anahtarımız var. Artık bunun değişmesi gerekiyor. <laughs> Sustalı bir anahtar. Şöyle göstereyim. Ve anahtarsız giriş çalıştırma özelliği de bulunuyor otomobilde. Aynı zamanda hız sabitleme fonksiyonumuz var. Fakat adaptif hız sabitleme yok. Onu da burada arka taraftaki koldan, aslında sinyal kolundan ayarlıyoruz. Biraz başlangıçta alışması zor ama alışı, alışınca da oluyor. Sorun olmuyor. Direksiyon üzerinde alıştığımız kontrolcüler var. Ayrıca bu donanımda, yani premium donanımda gelen e, kulakçıklar var. F bir tipinde. Buradan vites değiştirebiliyorsunuz. D S G şanzıman yedi ileri. Şahane çalışan bir şanzıman zaten. Ve bu modelde artık şerit takip de bulunuyor. Şeritten çıktığınızda hem sizi uyarıyor hem de şeridin içerisine sokuyor. Dolayısıyla güzel çalışan bir sistem. Artık standart sunulması da çok güzel olmuş. Çok yerinde bir karar. Far aydınlatma performanslarını da seviyorum. O da güzel. Burada güzel bir torpidomuz da var. Yeterli bir alan sunuyor. Kapı cepleri de güzel. Burada tabii plastik malzemeler kullanılmış. Şöyle diğer hissiyatlarından bahsedeyim. Kapı üstü ve torpido üstünde yine yumuşak malzeme tercih edilmiş. Burada da yine alkantara dediğimiz bu kumaşta devam ediyor. Bu da şık gözüküyor. Koltukların desenleri, bu sarı çizgileri, detayları ben sevdim. Çok güzel gözüküyor bence. Olması gereken ideal çizgi. Deri olunca ısıtma, soğutma eklemek gerekiyor biliyorsunuz. Çünkü onlar olmayınca yazın, kışın büyük problem. Fakat burada kumaş koltukta bu dertler de yok. Dolayısıyla ısıtması, soğutması yok diye eleştirmeyeceğim. Gerek yok çünkü. İsterseniz şimdi sürüşe geçelim. Ve geldik sürüşe. Kamiq'in ben sürüş performansını gerçekten sevdim. Özellikle e, aslında bir crossover da diyebiliriz. B S U V ve aslında bu sınıfta belli başlı modellerde ben sürerken viraj kabiliyeti konusunda virajları alırken hafif de biraz limitlerini zorlamak istediğinizde amortisörlerin çok fazla esnediği için e, çok daha az güven veren hissiyata kapıldığım oluyor. Fakat bu otomobilde öyle değil. Gerçekten aslında bir mesela bunun yine benzer sınıfta e, bir Scala ile kıyaslayabiliriz. Scala ile kıyasladığımızda ondan çok farklı olduğunu söyleyemem açıkçası. Yani demek istediğim şey şu. Bir S U V gibi hantal hissettirmiyor. Viraj konusunda da gayet güzel, güven veren bir hissiyatı var. Bunu sevdim. Bununla birlikte bu bir sıfır motor uzun zamandır kullanmamıştım. En son Fabia'da kullanmıştım. Fakat bu otomobil de bin iki yüz yetmiş beş kilo civarında bir ağırlığa sahip, sürücü dahil. Dolayısıyla hafif bir otomobil. Yani bunu yürütme konusunda hiç zorlanmıyor. Çok keyifle, çok güzel süzülebiliyor. Otobanda yüz kırk kilometre saat hızlarla giderken mesela rahat rahat akabiliyorsunuz. Tüketimi de tasarruflu oluyor. Biz şu anda Kartepe'ye çıkarken ortalaması yedi nokta altı idi sanırım ya da yedi nokta sekiz. Ama hani, e, genel şöyle bir otobanda e, sakin kullanıma baktığımızda yüz kırk kilometre saat hızlarla hem rüzgar sesi çok fazla olmadan yalıtım konusunda da yeterli buldum otomobili. Tasarımdan kaynaklı zaten çok fazla rüzgar almıyor, gürültü yapmıyor. Aynı zamanda yol sesi vesaire konusunda da çok rahatsız etmedi beni. Bunları da sevdim. E zaten Skoda tarafında bu konular genel manada iyi oluyor. Bu otomobilde de benzer durum geçerli. Yüksek hızlara çıktığımızda güven verme konusunda güzel olduğunu söyleyebiliriz. Peki şehir içerisine geldiğimizde kullanım kolaylığı nasıl? İşte orada da boyutu dediğim gibi dört metre yirmi dört santimlik bir uzunluğu var. Dolayısıyla çok ferah, çok rahat kullanabiliyorsunuz. Yani burada Fabia kullanmaktan çok farklı değil açıkçası. Dolayısıyla, e, keyifle kullanmak mümkün. E, hani dedim ya, bir ailenin tek bir otomobil olmaya da aday aslına bakarsak. Ekonomik de bir çözüm arıyorsanız çok mantıklı bence. Ee, özellikle bu bir sıfır motoruyla tasarruflu da, bir beşi de aslında tasarruflu bu arada. Hani ben, e, Fabia'da mesela test etmiştim. Octavia'da test etmiştim. Octavia biraz daha ağır olmasına rağmen hani orada bu biraz daha az yakacaktır. Dolayısıyla epey tasarruflu. Yine bir sıfırlık motorla benzer seviyelerde gezinirsiniz diye tahmin ediyorum. Hatta yer yer o biraz daha avantajlı olabilir. Ama onun haricinde gerçekten hem ekonomik hem kullanılan malzemeler kaliteli, viraj konusunda, yolda sürüş hissiyatı konusunda da güven veren bir hissiyatı var. Epey zaten donanımlı, hava yastıkları, e, Euro N C A P'ten beş yıldız alan bir otomobil. Bu konularda da zaten güven veriyor. Endişe edilecek hiçbir konu yok. Gayet olumluyum o konularda da. Farların aydınlatma performansı ise gayet güzel. L E D farlar zaten. Ayrıca makyajdan sonra eklenen sis farları var. Bu sis farları sayesinde, e, sağa veya sola dönerken o taraftaki, e, sis farını yakıyor. Böylelikle daha rahat bir görüş elde edebiliyorsunuz. O, e, karanlık ka-, tarafları aydınlatabiliyor. Bu da çok güzel bir özelliği. Yani ben onu çok seviyorum. Sis farı konusu gerçekten önemli. Ve sinyal yaktığınızda da mesela o tarafı direkt yakıyor. Normal far aydınlatmalarına geldiğimizde o tarafta da gayet güzel.
Fakat otomatik far, e, uzun far bulunmuyor. O da olabilirmiş aslında. O da güzel olurmuş e, sonuçta. Şanzımandan da biraz bahsedeyim. D S G yedi ileri zaten. Çok e, alışkın olduğumuz bir şanzıman. Ben de farklı otomobillerde bol bol kullandım. Hakikaten çok keyifli, çok performanslı. Bence bu otomobilin e, aslında bu bir sıfır motorla hem böyle tasarruflu gitmesi hem de performanslı hissettirmesini sağlayan şey de bu. Hakikaten şöyle hafif biraz daha sert bastığınızda gaza o patinaja düştüğünü görüyorsunuz. Yokuş yukarı dahi olsa Kartepe'ye çıkarken mesela hiçbir zorlanma hissetmedim. Biz genelde iki kişi kullandık fakat uzun yolda yüz kırkta giderken otobanda yokuşu gördüğünde e, çekişten düşmüyor, vites değiştirme ihtiyacı duymuyor. Bunlar da güzel özellikleri. Dolayısıyla bunlar da tasarruflu gitmesini sağlıyor. Böyle özetleyebilirim. Skoda Kamiq ile ilgili şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak. Güzel bir otomobil olmuş. Ben dediğim gibi daha önce kullanmamıştım ama hakikaten kullandığımda çok feasible diyeyim, hani e, ihtiyaçları karşılayacak, fiyat performans konusunda iddialı deriz ya, öyle bir otomobil olmuş. Niye diyecek olursanız boyutları bence bir, iki çocuğu olan, yani bebek arabası yoksa yeterli olacak aileler için bir e, otomobil bence. Ana otomobil olarak kullanılabilir. Bu bir sıfır motorun performansı gayet yeterli. Ama elbette sen hangisini tercih edersin Selman diyecek olursanız ben dört silindirli yüz elli beygirlik olan bir buçuk litrelik motoru tercih etmeye çalışırım imkanım varsa, hani öyle söyleyebilirim. Fakat benim kullandığım otomobil de üç silindirli motora sahip. Bir sorunla karşılaşmadım. Makyajla birlikte de gelen minik değişiklikler otomobilin daha şık olmasını sağlamış ve aynı zamanda kullanışlılığını da arttırmış. Hakikaten gönül rahatlığıyla önerebileceğim güzel bir otomobil ortaya çıkmış. Güzel bir lansman fiyatları da var. Onları da söyleyeyim hemen size. Bakın <laughs> burada kağıdımda yazıyor. Yakı-, yaklaşın biraz daha yakından bakalım. Şu anda Mart ayında çekiyorum videoyu. Lansman döneminde çektiğimde fiyatlar bu şekildeydi ama elbette değişiklik gösterebilir. Üstelik lansman özel çok güzel fiyatlar bulunuyor. Epey avantajlı hale geliyor. Mesela bizim şu anda kullandığımız model bir milyon beş yüz kırk bir bin dört yüz liralık bir fiyata sahip. Lansmana özel. Normal fiyatını da burada görüyorsunuz. Monte Carlo'da da işte bir nokta sekiz milyona yaklaşan bir fiyat var. Arada epey bir fark var. Dolayısıyla burada bence makul bir seviyede kalıyor Premium. Elite'de birkaç tane özellik eksik. Dolayısıyla o farkı ekleyip Premium almak daha mantıklı olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Güzel bir otomobil olmuş. Ben hakikaten otomobili sevdim. Fiyatı da bence rakipleriyle de kıyasladığımızda iyi seviyede. Elbette yenilenen modeller oldu rakiplerinden. Makyajlanmayan yenilenenler. Onlarda teknolojik yeni eklentiler de bulunuyor ama bu otomobilde fiyat konusunda epey avantajlı. E, D S G yüksek performans da sunuyor. E, e, Skoda kalitesini de seviyoruz, biliyoruz. Avrupalı modellerde sevdiğimiz bir marka. O yüzden benim açıkçası güzel bulduğum bir model oldu. Bilmiyorum, siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.